Bugün biraz endişelendim. Kalbini kırdıysam özür dilerim.
Yani kırmak değil de alınıyorum. Yani hepiniz tuhaf tuhaf yüzüme bakıyorsunuz saf çocukmuşum gibi. Anlamıyorum Mehmet yani niye inanmıyorsunuz bana?
Handan, bugün doktorunla konuştum. Yani benden sakladığın sırrı öğrendim.
Tamam. Yani yakalandım. Mehmet kızdın mı bana?
Tabii ki kızmadım. Tabii ki kızmadım sana.
İyi. Çünkü gerçekten senden bir şeyler saklamak istemiyorum. Yalan söylemek istemiyorum. Çok zorlanıyordum. Yani açıkçası iyi oldu. Böyle üstümden büyük kalktı. Rahatladım ben.
Ben senin niyetini biliyorum Handan.
Hı hı.
Önemli olan o. Yani doktor bu parça daha tehlikeli sonuçlara yol açabilir dedi. Yani sana da söylemiş, bilgi vermiş, hatırlarsın.
Hatırlıyorum evet yani. Ne demek bu şimdi anlamadım yani. Tuhaf mı davranıyorum?
Hayır canım. Tuhaf davranmıyorsun. Yani dikkat edelim diye söylüyorum yani.
Edelim canım, ediyorum ben zaten. Yani duyduğumdan beri ediyorum işte. Ama ben asıl sana bir şey söyleyeyim mi Mehmet? Yani başından beri doktorun söylediklerini pek ciddiye almıyorum zaten açıkçası.
Neden? Önemli şeyler söylüyor ama.
Mehmet Allah aşkına yani nasıl önemli? Ya karakter değişirmişmiş de yok o olurmuşmuş da falan. Yani mümkün mü ya böyle bir şey? Ayrıca öyle olsa ben fark etmez miyim? Sen etmez misin?
Tabii canım.
<laughs>
Fark edersin. Yani ben de fark ederim.
Yani o yüzden ciddiye almıyorum.
Ne oldu? Başın mı ağrıyor, iyi misin?
Evet biraz. Havasız kaldım herhalde ondan oldu. Ya da stres falan. Bir şey yok, geçer. İyi ki yanımdasın. Geçer şimdi.
Aa, niye bu telefondan mesaj attı ki bu kız?
Acil görüşmemiz lazım. Eve geliyorum.
Ferit, Ilgın geliyormuş. Hadi aşağıya gel. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Selam.
Selam. Biraz geç oldu ama yüzle konuşmak istedim.
Hiç önemli değil. Bir şey soracağım sana. Sen neden öbür telefondan mesaj atmadın?
Bulamadım çünkü.
Aman dikkat et, birileri bulmasın onu.
Yok, bulamaz herhalde çünkü ben bugün bavulumu topladım. Bavulun içindedir diye düşünüyorum.
Ah iyi, tamam o zaman. Konu neydi?
Bugün Handan yemekte senden bahsetti. Seninle dost olmak istediğinden falan ama karşılık bulamadı tabii ki beklediğin gibi.
Yani o kadar hızlı sonuç beklemiyordum zaten. Kırmak kolay da tamir etmek zordur.
Ama senin samimiyetine bayağı inanmış Handan.
Gerçekten mi? Bu çok güzel bir haber. Gece gelip buraya bu haberi vermen iyi oldu. Hem seni de görmüş oldum.
Evet. Ha, bir de Doğa yürümeye başladı ama ben Mehmet Bey'le konuştum. Bir hafta daha kalsam daha iyi olur dedim. O da tabii ki kalabilirsin dedi.
Daha Mehmet öyledir işte. 3'e 5'e bakmaz. Sonuçta kızı için.
Anlat bakalım o zaman neymiş planın?
Handan'la aramı düzelteceğim. Ilgın sen de çok geç olmadan oraya dön de şüphelenmesinler. Ama bak bu ikinci telefonu mutlaka bul, başımıza dert açılmasın.
Tamam.
Siz zahmet etmeyin. Ben getirdim telefonunuzu.
Mehmet?
Ne oldu? Rolleri değiştik. Emel. Şimdi sen şaşıran taraftasın, ben şaşırtan tarafta. Bunu arıyordunuz herhalde Ilgın Hanım. Ben neden şüphelendim biliyor musun? Biz daha yeni yeni Handan'ın meselesini öğrenmişken sen bütün hikayeyi kurmuştun. Demek ki içeriden bilgi sızdıran biri olmalıydı. Annem uyardı beni. Dedi ki Ilgın Hanım'ın ikinci bir telefonu var. O telefonla birileriyle görüşüyor dedi. Ben de şüphe çekmeden izlemeye devam ettim. Böyle bir durumda ne söylendiğini bilirsin. Şah mat. Daha artistik bir şey söylememi istersen onu da söylerim. Game over. Emel.